Merhaba, benim adım Melek Naz. Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Futbol oynamaktan hoşlanıyorum.
Ben Ömer. Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Futbol oynamayı severim.
Ben Eslem, 4. sınıfta Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda okuyorum. Satranç oynamayı çok seviyorum.
Ben Buğlem, Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Dans etmekten ve şarkı söylemekten hoşlanıyorum.
Ben Elif Nur, Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Resim yapmaktan hoşlanıyorum.
Merhaba, benim adım Güzel Esma. 4. sınıf öğrencisiyim. Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda okuyorum. En sevdiğim aktivitelerden biri resim yapmak.
Merhaba, ben Tuana. Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Satranç oynamaktan ve yüzmekten hoşlanıyorum.
Merhaba, benim adım Utku. Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Basketbol oynamaktan hoşlanıyorum.
Ben Esra. Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Hayvanlarla ilgilenmekten çok hoşlanıyorum.
Ben Azra. Şehit Yusuf Tuna Güzey İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Yüzmekten çok hoşlanıyorum.